Bunların piyasa değeri 15 ile 20 lira arası, 20 bin lira arası değişiyor. Genelde koleksiyonerler tercih ediyor. Tamamı el işi. Yaklaşık 15 gün sürüyor böyle bir tespihi ortaya çıkarmak. Daha önce berberlik mesleğiyle uğraşıyordum. Bu işi daha çok sevdiğim için berberlik mesleğini bıraktım. Yaklaşık 8 yıldır bu sanatla uğraşıyorum. Bu tür tespihleri kuka ağacından, cevizinden yapıyoruz. Genellikle talep Arap Krallığı, Arap şeyhlerinden ve yurt dışından geliyor koleksiyonerlerden. Bunların yapımı tamamen el işi. Üzerinde yakut, zümrüt ve safir taşlarıyla süsleme var. Çok zor, emek isteyen bir iş. Yaklaşık 15 ile bir ay içerisinde anca bitirebiliyoruz bir tespihi.